Edessa T V'nin ziyaret ettiği Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli, Edessa T V'ye teşekkür ederek Şanlıurfa'yı en güzel şekilde temsil ediyor dedi.
Camiasında e, bulunduğu konum itibariyle Şanlıurfa haberciliği konusunda özverili bir şekilde çalışarak tarafsız habercilik anlamında mücadele edip bu konuda Şanlıurfa'yı ve Şanlıurfalıları en güzel şekilde temsil ettiklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Tabii malumdur, öncelikle bir ilin tanıtılmasında yerel gazetelerin ve bunda yerel yayıncıların çok önemli bir yeri var. Edessa T V bu konuda Şanlıurfa'yı öncelikle Şanlıurfa dışında tüm Türkiye'de ve dünyada en güzel şekilde tanıtma anlamında büyük bir emeğe sahip. Ben bundan dolayı Edessa T V'yi kutluyorum, tebrik ediyorum ve yakinen de fırsat buldukça Edessa T V'yi de ben de izlerim.
Başkan Baydilli on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nde de medya mensuplarına sürprizinin olduğunu belirterek tüm basın camiasını bir araya getireceğini bildirdi.
İnşallah on Ocak e, günü çalışan gazeteciler ve yayıncılar adına bizim onlara bir sürprizimiz olacak. İnşallah bu sürprizle birlikte Şanlıurfalı tüm yayıncıları, tüm gazetecileri, tüm basın camiasını bir araya getirecek. Böylelikle hep birlikte sürprizimizi açıklayacağız. Ben tekrar Edessa T V'yi bizleri ziyaretinden dolayı teşekkür eder, başarılar diler. En güzel şekilde hak ettiği yerde olmaları dileğiyle herkesi ve Edessa T V'yi kutluyorum.
Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli'yi Edessa T V Haber Müdürü Rıdvan Ortakaya, Teknik Müdürü Hasan Savaş, Haber Editörü Eyüp Dal, Kurgu Yönetmeni Hasan İstemi ve stajyer öğrenci Emine Büyükdağ ziyaret etti.